Allah'ım nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. Bu nasıl bir soru ya? Tabii ki de doğal yani. Tabii ki yapacaksın ulan. Sen yapma, o yapma, bu yapma. Nasıl çoğalacağız lan biz? Allah Allah. Sinirlendirmeyin lan beni.
Japone kollar açılır, göğüsler yana saçılır, herkesin gözü açılır. Adına da derler seks, adına da derler seks. Seks, seks, seks.
D S O on dokuz ve S Y yirmi ölü bulundu. Ölüm nedeni ne dedektif? Seksizlikten ölmüşler.
Ben yaşamam. Hı hı, yaşamam.
Seks yapmadan yaşanır mı?
Bugün azdın sen. <laughs> Sen yaşıyorsun. Sen yaşıyorsun demek ki yaşanıyor.
Beni katma.
Yaşanıyor, yaşanıyor. Yani söyleyeyim yaşanıyor ya.
Ölmüyorsun.
Ceyhun seks yapmadan yaşanır mı?
Tabii ki.
Ömer?
Seks ne ya?
Aşkım, seks yapmadan?
Yunus?
Oğlum sen yaşarsın, ben yaşarım ama bizim çocuğumuz yaşayamaz. Seks yapmadan bu çocuk nasıl dünyaya gelecek? Günah be.
Seks dünyanın en güzel şeyi bence. Doğru insanla yapılıyorsa. Bunu bir bayan olarak özgürce ve rahatça söyleyebilirim.
Şimdi eğer seks yapmaya başlamışsan hayır, bu bir ihtiyaç haline gelir ve devamlılığını ister insan. Ama hala hayatında bir ilişki yoksa gerek yok. Öyle hissetmez insan.
Kim ne derse desin, seks gerçekten bir ihtiyaçtır. Bence yaşanmaz. Yaşayan varsa helal olsun valla.